Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ziraat Mobil'den dolar veya euro hesabı nasıl açılır, dolar ve euro nasıl alınır bunu göstereceğim. Öncelikle sağ alt köşedeki menü seçeneğine basıyorum. Şimdi arkadaşlar, bizim dolar ve euro alabilmemiz için öncelikle dolar euro hesabı açmamız lazım. Onun için biz ilk önce dolar euro hesabı açacağız. Şimdi birinci sırada hesaplarım seçeneği var. Hemen oraya bastıktan sonra ikinci sırada yeni hesap aç var ve vadesiz hesaba basıyoruz. Şimdi buraya geldik. Şimdi T L yazan yere bastığımda bana diğer para birimlerini gösteriyor. Örneğin ben e, dolar, euro, sterlin istediğim hesabı açabilirim. Size hangisi uygunsa onu açıyorsunuz. Örneğin ben dolar hesabı açıyorum diyeyim. Daha sonra açtığım hesabı telefon bankacılığıma tanımlıyorum. Devam yapıyorum. Şimdi burada onayla yaparsam benim dolar hesabım açılmış olacak ve ben bu dolar hesabıyla artık dolar alıp satabileceğim. Şimdi buradan sonra ben e, onaylamayacağım çünkü benim zaten dolar hesabım var. E, şimdi biz doları nasıl alacağız onu göstereceğim. E, geri geri çıkıyoruz. Şimdi geri geri çıktığımızda şimdi tekrar başa döndük. Burada artık e, döviz ve nerede o seçenek? Şu an döviz ve altın seçeneği var. Döviz ve altın seçeneğine bastığımda e, birinci sırada döviz işlemleri var. Buna basıyorum. Daha sonra döviz alış yapıyorum. Bakın hemen zaten altında satış da var. Satışı da oradan yapıyorsunuz. Alışa bastığımda ben e, hangi işte zaten benim dolar hesabım açıldı. Ben zaten dolar hesabım vardı. O dolar hesabına basıyorum. Daha sonra hangi e, Türk lirası olan hesabımdan para aktarılacağını seçiyorum. Şimdi burada T L olarak da döviz tutarı olarak da yazabilirsiniz. Örneğin yüz, yüz dolar alıyorum da diyebilirsiniz veya e, T L olarak mesela ben bin beş yüz T L'ye dolar almak istiyorum da diyebilirsiniz. Örneğin ben bin beş yüz T L'ye dolar alayım. Şimdi bin beş yüz T L'ye dolar al-, alıyorum dedikten sonra beni buraya yönlendiriyor. Artık buradan sonra onayla yapıyorsunuz, alıyorsunuz. Zaten burada bakın kaçtan aldığı, yani yirmi, şu an doları yirmi yedi nokta altmış altıdan alıyor. E, hepsi yazıyor ve benim işlemim burada bitiyor. E, hepinize kolaylıklar diliyorum.